Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyuncak videosu ile karşınızdayım. Akedo Savaşçılarının paketini açacağım. Şimdi başlayalım. Şöyle, şöyle. Adam işte. Böyle bir adam çıktı. Bir tane de kol çıktı ama bu birinci serinin kolu çıkmış. Şimdi bulalım adamımızı. Şuradan. Açalım. Şu. Şu adam çıktı bize. Bu adam. Şimdi onu dört kolla savaştıracağım. Ya da Ninja ile savaştıralım. Daha eşit olur. Tamamdır. Şimdi şimdi takalım şöyle. Tamamdır. Şimdi şunu birleştirelim. Şuradan şuraya koyalım. Adamımızı takalım. Şimdi birinci round başlıyor. Ve tek atıyordu. Çok heyecanlı bir maç. Boksör kollarıyla giriyor. Ninja karşılık vermeye çalışıyor. Ve Ninja'ya bir tane vuruyor ve kazanıyor. Şimdi tekrar dövüş başladı. Ve tekrar vurup kazanıyordu. Ve dördüncü roundu da kazandı. Ve bu son round olacak. Ve kazanan olmadı ve berabere bitti. Tekrardan son maça geliyoruz. Ve kazanan yeni çıkan adamımız oluyor.